Arkadaşlar merhaba. Random modda Backpack Battles oynamaya devam ediyoruz. Pyromancer ve Fire Pit geldi. Güzel. Ekonomik olarak iyi bir başlangıç en azından. Tabii ki seni alalım. Seni de alalım. Bu zehirlesin. Zehir de işimize yarar. Seni almalı mıyım? Yani indirimdeyken kesinlikle, ama sen Pyromancer itemleri gelmesin diyor. Her şey gelsin diyor. Ama biz buradan heat kasıyoruz zaten. Kalkan da verecek bu bize. Tertemiz yaptık burayı. Hadi. 20 saniye sürdü ya. Taşla işimiz var mı bilmiyorum. Tamam, güzel, heat geldi. O zaman biraz daha ekonomik ilerleyebiliriz. Sen 1'e gelmişken alacağım. Sarımsak istemiyorum. Çanta lazım bana bir. Biraz fazla ekonomik bir ilerleyiş mi oluyor? Alacağım valla. Taş satabilirim. Seni almalı mıyım? Yok ya. Yani bizim hasarımız çok daha fazla. Güzel. Evet, şimdi biz Pyromancer gibi hareket etmemize gerek yok buraya bakarken. Bu arada Shield'i çok güçlü bence ya. Vampirlik oynar mıyız? Ya hadi Shield'i alalım. Daha bizi oyun yönlendirsin biraz daha ne gelirse. Buna bakmak ister miyim? Şimdi değil. Bizim muzumuz bile yokmuş ya. Ucuza bir daha geldi. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. İçeride heatlere daha çok yer kalsın.
Bunlardan istediğim bir şey var mı? Yok. Çanta daha alabilirim. Bu bize taş verecek aslında ya. Golem'e gidebiliriz bu arada bu varsa. Bununla oynayacağız belli. Golem olabilir yani. Ekonomik olarak iyi durumdayız. Bunu Molten Spear yapmayayım. Pyromancer mantığında oynamayacağız çünkü. Savunması çok iyi. Amulet of Darkness'ı da var. 4 tane de Empower'ı var. Ama tek silah. Hadi. Güzel. Hiç can kaybetmeden devam ediyoruz. Bu iyi haber. Ne daha alayım. Hızlandırmış oluruz belki. Şunlara bakmam lazım. Belki Amulet of Steel gelir dedim de gelmedi ya. Kalsın yalnız, bu da iş yapar bize. Neden bu kadar ucuza tava geliyor sürekli? Devam. Bu turu kaybedeceğiz muhtemelen. Çünkü kalkana yönelik bir hamle yapmadık. Yani aldığımız skill'e yönelik bir hamle yapamadık. İyi zehirleyecek. Kendini de zehirleyecek. Yani zehir de silmiyor aslında ama kaybettik. Güzel. Bu güzel. Ama bunu bir şeye çevirir miyiz? Önemli olan o. 4'e gelmişken kesinlikle alacağım. Şimdi silah olarak havadan çıkacağız net. Dikenlerle oynar mıyız? Şu yeni karakterler gelse de şunları falan birleştirsek ya. Bunu isteyip istemediğimi bilemedim ya. Daha yeni oynadık onunla da. Seni de alacağım ben galiba. Ama yer problemi yaşayacağım. Şu an manalık bir durumum yok. Evet. Seni alırım ama. Keşke regen kasabilsek. Yetmedi mi ya? İşte daha sattım. Bunu da alırız bu arada. Güzel. Şimdi bir tane daha yerimiz olsa şunu da koysak ne kadar güzel olurdu.
Yani normalde tava ve bu varken elimizde Excalibur oynanır da yani öyle şeyler oynamak istemiyorum artık. Zaten ben çok oynamadım da. Böyle karışık çantalar yapmak daha çok hoşuma gidiyor. Hadi 20 saniye oldu. Dedik yenildik. Şimdi bunu alacağım. Çanta alacağım. Şu an bunun görmesi daha önemli. Bir çanta daha alınır. Şöyle yukarıya çıkartsak. Bunlar biraz hızlı çalışabilir. Taşları en azından ekstra bir hasar kaynağı olarak kullanırız. Şimdilik. Bu zehir şeyi birleşebilir. Aslında bize regen de lazım. Biraz silah için. Almayacağım ya da alsam mı ki ya? Bu burada ne işe yarıyormuş? Stun engelliyor. %4. Belki bir işe yarar. Aa, dur dur. Golem yapacağız. Bu da kalsın. İlginç ikiliyi hızlandırmış. Neden bu ikisi acaba? Güzel, burayı da aldık. Buz oynar mıyız bu saatten sonra? Mesela Frostbite güzel. Yapabiliyoruz şu an. Bu ne işe yarıyor? Aslında ufak ufak heat kasıyoruz ve heat'i bir şeyde kullanmıyoruz. 5 saniye diyor. Bu 5 saniyeyi de hızlandırabiliriz. Oyun buradan buza döner mi? Bu ikisi varken. Yani mana kullanmayacak gerçi. Manaya bile ihtiyacım yok. Şu an bu buzlarda manalık bir şeyim yok. Evet, manalık bir şeyim yok. Ben alacağım sanırım ya. Bu ikisini yapayım. Bir tane daha bulursam bir tane daha yaparım. Hatta ve hatta sizi mi hızlandırmalıyım?
Bunların yeri çok önemli değil. Güzel. İkisi gelsin. Ekstra hasar bize. Yine istemiyorum. Yani şimdi bu buz kalkanı 12 damage'den koruyor. Evet. Stamina siliyor. Evet. 10 tane de buz atıyor aslında. Mantıksız değil yapmak. Ama buz yok elimizde fazladan. O yüzden girmeyelim o topa. Bu dışarıda kalabilir. Şu içeride kalsın. Bunu da frostbite yapalım. Hangisi daha öncelikli acaba? 30'a ulaşabilir miyiz? Sanmıyorum şu an için. Sanki Frostbite daha öncelikli gibi ya. Boss'tan stun yiyoruz. İyi diken kastı ya. Dikenleri öldük. Dikenleri öldük. Kötü oldu. Olsun. Evet. Şimdi manamız yok. Bunu alsak, bununla heat kassak, bunlar o heat'i harcasa desem. Şu an sanki Friendly Fire mı mantıklı ya? Yo, değil aslında. Şu an bence bu mantıklı, biliyor musunuz? 5'e de geldi mis gibi. Çanta lazım. Ona geldi, istemiyorum. Golemlik şeyim var mı benim taşım? 3 taşım var. Şunu alayım, golem garanti gelsin. Çanta. Çantalar lazım, çantalar. Mana üstüne gitmeyeceğiz. Bundan bir tane daha frostbite yapar mıyız? Bence yaparız. 3 gitsin. 4 gitsin. Aslında bana oyun başı hit de çok lazım ama çözeceğiz, onu da çözeceğiz. Onu da çözeceğimize inanıyorum. Şimdilik şu şuraya gelsin. Güzel, bir tane de ejderimiz gelecek, hasar katkısı. O çok iyi zehirleyecek ya.
İyi de diken kastı. Alabiliriz de verebiliriz de. Çok yakındı ya. Alabilseydik süper olacaktı. Mana mana istemiyorum. Çanta istiyorum. Çanta lazım. Seni alabilmem için de çanta lazım ya. Keşke buz ejderi gelse. Şimdilik onu alamadık. Mana falan bunların hiçbirini istemiyorum. Tam bu parayı harcamayacağım. Sen armor üstünde daha faydalıydın yanlış hatırlamıyor isem. Şöyle yapalım. Empower'da kasmıyoruz ama biraz heat'e ihtiyacımız var. Bunun daha iyi kullanabilmek için. Ice da gelmedi ya. Daha fazla Ice'a ihtiyacım var. Tam bizi daha iyi buzladı. Sildi de kendi buzunu. Ejder'in farkı bence. Yani Empower şu an bunların içinde en çok işimize yarayacak şey Empower'mış gibi geliyor. Çok da iyi kullanamasak da seni de alacağım. Seni kesinlikle almam lazım. Çanta zaten lazım. Ama nerede nasıl lazım bu çantalar? Ben burayı bir buraya da bakayım. O seni de alacağız. Ben bir hemen şurayı dizip geleyim. Evet, şimdilik bir dizilim yaptım ve devam ediyorum. Golem için birleştirme yapacağız bir dahaki turda. Empower vereceğim, o zaman da işimize yarayacak. Rakip iyi Empower kastı. Maksimum can nereden alıyor bu? Ha, buradan Empower kastıkça Stormbloom ona maksimum can veriyor. Burayı da kaybettik. Tek cana düştük. Abi Ice gelmedi ya. Mecbur aldım. Çanta lazım. Yani şöyle yapsak, şöyle yapsak, şöyle yapsak. Devam.
Kalkanın içine, bunlar kalkanın içine vurabiliyor mu? Biz nasıl kalkanın altına vurduk ya? Güzel. Ha, bizim boş yerimiz kalmamış. Harika. Ice vermedin be oyun be. Golemimiz geldi. Goleme gösterebileceğim iki tane çanta var. Birini buradan gösterelim. Birini buradan gösterelim. Da golem de hızlı çalışsın. Okay. Yani regen verdirecek bir şeyimiz yok. Holy item'ımız yok zaten. Oyun başı regen almaya çalışsak oradan diyeceğim. Şu an bize ice lazım. Bir tane daha Frostbite'a ihtiyacım var. Yoksa bu kullanacak regenleri ya. Ice indirimde geldi hem de. Harika. Şimdi Frostbite gelsin. Bunu da hemen şuradan yapalım. Görmeye devam ediyor mu? Ediyor. Hit görüyor. Golem bir işe yaramadı. Tamam. Güzel. Para harcayacak mıyım? Yani bakalım. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Senden alabiliriz. Senden alırız. Şuraya bir yere koyarız. Tamam. Şöyle bir yer bizi kurtarır. Artık şunlardan tutabiliriz. Şu fire'lar şuralarda kalabilir. Bunu da göstermeyi istiyorum ama ben. Nasıl göstereceğim? Bir dahaki tur gösterebiliyorum. Tamam, bir dahaki tur gösteririz. Hadi gelsin. Güzel. Sen de şurada durabilirsin.
Fire!
Biz şunun verdiği kalkanı alamayacağız zaten. Buna göstermemin de bir mantığı yokmuş onu. Çünkü rejenleri bu kullanıyor. Otur. Güzel. Bu rakibi de aldık. Bir ejderimiz daha geldi. Harika. Bunlardan istemiyoruz. Empower verdiği için bu olabilir. Bir şekilde koyabilirsem. Devam edelim. Ice Dragon gelse ne güzel olurdu ya. Güzel. Hem rakibi yavaşlatıyoruz hem kendimiz hızlanıp vuruyoruz. Yer yok. Bu da gene Empower'dan dolayı alınabilir. De koyacak yer yok ya. Bir alayım bakalım. Bunu daha iyi kullanabilsem süper olur. Bu bizi aynı zamanda hilliyor. Ben bu çantayı bir daha yapacağım. Ben de bir işimiz kalmadı. Yine bir satalım. Ama kullanan bir şeyimiz yok ama yapacak bir şey yok. Empower geliyor buralardan. Bundan regen de geliyor bize. Buzları da bir şeyde kullanırım diye düşünüyordum ama kullanamıyorum ya. Şu an çantamız doldu. Bu çantayı nasıl geliştireceğiz bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Yani bir şeylerden vazgeçeceğiz. Golem oyun başında çok iyi can alıyor. Hasar alıyor. Golemi çok daha hızlı kullanabilmem lazım ya. Kalkanı bile geldi golemin. Güçlüyüz şu an. Ama staminamız da low'da. Bunlar sadece buz atıyor. Seni almalı mıyım? Farklı bir şey almalıyım ya. Farklı bir ejder. Mesela sen. Nereye nasıl koyacağız? Ya tamam. Bundan da geçti. Ondan da geçtim. Bunu aldım.
Penny falan alabilirim. Gösterebilirsem seni alabilirim. Gene bir dizeceğiz bakalım nasıl olacak. Ne dizdik bakalım bir şekilde bir şeyler, devam edelim. Bir Excalibur daha. Manası da var oyun başından itibaren. Hadi sonsuza gitmeden alabilmemiz lazım. Harika. Harika. Survival'a kalmayı başardık. Yani sen bir işimize yarar mısın? Şu an yaramazsın. Bir ejderimiz daha geldi. Şu buz ejderini kartla yapıyorduk değil mi? Gönül ister ki bir ejder daha alsam. Bu arada alsam alırım. Yani buzu bundan atmıyoruz artık. Frostbite'lar zaten atıyor diye düşünüyorum. Bir ejder daha aldım. Sana kesinlikle bakacağım. Öyle bir healing'imiz de yok. Bunlar vurdukça gerçi heal'leniyoruz ama. Bana da bir yer buluruz mu ya? Şunları da satacağım, öyle 70 empower'lara çıkamıyoruz. Sen hızlı vur. Yani sanırım bunu golem hak ediyor. Ekstra hasar alsın golem. Daha fazla koyabilir miyim? Nasıl koyabiliriz? Nasıl koyabiliriz? Şu seriden çıkmam gerekecek. Koymak istiyor muyum? Deneyelim bakalım bir. Kazanırsak koymayız. Ha, bu arada bu da alınır ya. Olmadı mı? Obsidian olsun. Obsidian iyidir. Güzel. Şaman masklı. Meta bir çanta daha geldi.
Hadi harika. Güzel, survival'a kazanarak başladık. Şimdi hem bir ejder daha geldi hem bir tur daha güçlendik. Yani Empower için seni koyacak yerim kalmadı. Yani 5 saniyede bir iki bundan alacağım ama <laughs> ben biraz coştum galiba. Artık bu da hiçbir işime yaramıyor. Bunu da satabiliyor mu? Yapar mıyız bir şey? Tek kalkan veren şeyimiz bu. Bunu satamıyorum. Neden satamıyorum? Şunu görsün istediğim için satamıyorum. Kaç tane ejder koyabilirim acaba? Bu farklı görüyor mu? Görmüyormuş. Şu aynısı zaten. Okey. Arayalım mı bir şeyler? Ne gelir ki acaba? Seni almak isterim biliyor musun? Yo, artık Heat'e de ihtiyacım yok aslında ama bunlar hızlı çalışsın diye. Ekstra ekstradır ya. Senin de hasarın bir tık fazla. Sen de iyi durumdasın. Bir de seni hızlı çalıştırabilmek için benim şeye ihtiyacım var. Biraz Fanny Pack'e. Zaten sonra alabileceğim tek şey Fanny Pack zaten. Başka hiç boş yer kalmadı. Evet, sadece Fanny Pack alabilirim. Bu ikisini yer değiştirmeyi unuttum. İnşallah kazanırız. Çok vampirlik aldı ama. Hadi hadi. Kötü oldu. Tamam. Çanta toplayabilirim. Başka hiçbir şey için yerim yok.
Yani hayır. Böyle bir şey falan. <laughs> Yerim yetmeyecek ki ya. Hayır ya, yerim yetmiyor. Bir daha aradım. Bakalım. Mahvetti bizi. Yani değişik bir çanta denedik. Survival'a da kaldık. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.